Herkese merhaba arkadaşlar. Size arılar hakkında kısa bilgiler vereceğim. Bir bal arısının 6 veya 7 hafta yaşadığını biliyor muydunuz? Eğer bir eşek arısı saldırısı olursa bu süre daha da kısalabilir. Bir işçi arısı ömrü boyunca sadece bir çay kaşığı kadar bal üretir. Kahvaltıda bir arının ömrü boyunca yaptığı balı tek seferde yeriz ve hiç o emeği aklımıza getirmeyiz. 1 kilo bal yapmak için arı kolonisi 14 milyon çiçeğe konar. Bu sadece bir çay kaşığı kadar az bal yapıyor dediğimiz arı olmasa insanoğlu dünyada sadece 4 yıl yaşar. Yaşamlarını sürdürürken arılar bir kovan içinde toplu halde bulunurlar. Soylarının devamlılığı için toplu halde yaşar ve işbirliği içinde hareket ederler. Bir kovanın içinde işçi arılar, ana arı yani kraliçe arı ve erkek arılar yaşamaktadırlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.